Abi ben 46 yıldır abimi arıyorum. Bize ya bilenler, tanıyanlar bize ulaşsınlar. Babam çok rahatsız, görmek istiyor. Neredeyse bize bir bilgi versinler.
Nasıl kayboldu abi? Onu biraz anlatırsan.
Abi bunlar çocukken 4 işte 1975 tane 4. ayın 27'sinde pazar akşam günü saat 4.30 aralarında komşunun oğluyla beraber oynamaya giderken okulun oraya gidiyorlar. Okulun oradan işte abimle beraber oradan gidiyorlar ama komşunun oğlu dönüyor o akşamüstü. Babam abimgil de dönmüyorlar. Bir amcam oğlu bir de abim eve dönmüyor. Babam çok merak ediyorlar. Bakıyorlar. Gidiyorlar bakıyorlar bir çocuk geliyor. Ahmet, bizim çocuklar nerede? Diyor ki onlar okulun orada oynuyorlardı. Babam gidiyor bakıyor. Okulun orada bulamıyor. Tekrar dönüyor. Yani anam her tarafı arıyor. Her yere kadar gidiyor işte bu. Tren hatı mı dersin? Yani nerelere kadar Yuvalı köy var. Oradan işte en sonunda bir taksiyle geçmişler. Yani bir dertli bir korna çalmış. Yani bunu herkes de biliyor ama bize yardımcı olsunlar. Yani biz yaşadığını bilmiyor ama yani muhakkak yaşıyordur. Eğer şeyse bize dönsün neredeyse. Babam çok uzun zaten damar hastalığı var babamda. Bize Allah rızası için abimin bulunmasına yardım etsinler. Abi seni çok seviyorum, bize döner misin? 46 yıldır aramadan bıkmadan seni arıyoruz. Neredeysen zaten annem vefat etti. Senin merakında. Babam zaten damar hastalığı. Seni görmek istiyor. Diyor ki benim oğlumu bulmak istiyorum. Gözüm görerek dönsün neredeyse bizi bulsun.